Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizinle Goley oynuyorum. Yanımda Mir var.
Ben varım. Bu sefer Berkay videonun ismini Goley Bölüm on bir koy.
Tamam. E, onu sen mi çektin? onuncu bölüm.
Onu ben çektim.
Tamam. ikiye iki maç yapalım ilk bir.
Bu arada o introyu koydun mu?
Hı hı.
Dur lan birebir yapalım.
İlk birebir mi?
Introyu koydun mu ilk başa?
Koyacağım. Zaten e, çektikten sonra oluyor.
Arkadaşlar ben kadromu bayağı bir değiştirdim. Gelin bir görün. Berkay gelsin. E, Berkay tıkla benim kadro denilen şeye.
Proto, Witsel, Januzaj, Fellaini. Bunu bilirsiniz zaten. Alderweireld falan. Onları bilirsiniz.
Hadi başlayalım.
Benim kadroyu da şimdi göreceksiniz.
Evet. Berkay kadro iyi, fena değil. Ege özenmiş.
Ama ben e, daha dünden dün yaptım kadroyu.
Evet. Ber- Ege Berkay özenmiş. O da Galatasaraylısı.
Önceden bir çarım vardı. İmay King. Ama çok fenaydı. Messi falan full enderdi. Yani şiker atardı hesabı.
Ben de üç level yapacağım diye tüm enderleri sattım.
Neyle hızlı koşuyor değil mi?
E.
Ben bayağıdır bir oynamıyorum lan.
Fellaini, Berkay Fellaini çok seviyor. Ben ne biçim defans
Uyuz oluyorum lan, ne sevmesi. Fellaini olmasa bu bana çok fazla yenilmişti. Ama Fellaini yüzünden kaç tane pozisyon kaçırdım ben.
Hazard, Lukaku, bunları hiç saymasak.
Lan on iki.
Lan Hazard kim kafa golü attı lan? Kim dedim Hazard kafa golü attı. Şu anda çok çok
Ama bir, benim kaleci de çok fena bir şey. Ender'le de yani satsan Ender değerinde. Hatta uzman.
Size kötü gibi gelecek ama ben yüz tane şut çektim ona, yüzünü de kurtardılar.
Proto yani Proto'dan iyi ama.
Adam uzman Kurtuğa'dan iyi değil. Joe Toys.
Aa, bu şey olsa, bu uzman olsa
Barış. O uzman olur bence. Kahveci.
tam önüne attım lan.
Barış.
Castro.
Ah be.
Sen Baruş keşke on bir Baruş alsaydın. on kötü.
Hmm.
Yani yedilik almışım. sekizlik alsaydın keşke.
Şey, o kadar da yok ya. Bulamadım ben sekizliğini.
Hayır.
Bulamadım ben sekizliğini ama şimdi baktım. Var. Christian. Christian. Kompany. Lukaku'dan nefret etmem çünkü hiçbir golünü bana atamadı. Adamın ayağı mı ters lan?
Lukaku
Hı. Sol mu sağ mı?
bir kere attı. Şey uzaktan.
Sol mu sağ mı?
Sol.
Ba
Nine gol. Nine.
Lan işte ben bu Fellaini'ye bu yüzden uyuz oluyorum.
Barış.
Aa, bak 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 bak.
<laughs> Fellaini Berkay'ın korkulu rüyası.
Diğerlerinden korkmam. Adamın kafası da büyük ya. Bana şey gibi Freddy Nights yok lan. Five Nights Freddy gibi geliyor.
Aynen. Bonus kafa. Fellaini geliyor.
Allah. O faul.
Atamaz ki, atamaz ki, atar.
Barış da. Ba lan Barış atsın. Barış niye atıyor?
Barış. Abi Baroş'la Barış'ı ben hep karıştırmışım.
Gole bak lan. Gole bak.
Çüş.
Vay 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 vay. Of sen ne yaptın Barış?
Ben Lukaku'ya kullanıyorum artık frikikleri.
Ama Barış'ı hemen kullandırıcı, kullandıracağım lan. Sağ sola attım, çok güzel gitti.
Aynen falsolu çok güzel oldu.
Ay amına koyayım, bir tane attı. Sonunda Lukaku'yu tebrik ediyorum.
Berkay'ın ilk defa hoşgörülü davrandığını görüyorum.
Hoştan Castro. Amına koydum spedi. Bak bak ayı amına koyayım.
Sende de kampanya var. Fellaini Meloin Taga.
Ah! Sen ne yapıyorsun? Bu ne lan?
Oğlum Berkay videonun ismini ne koyacağım biliyor musun?
<gasps>
Berkay. Berkay.
Ananı avradını sikeyim.
<laughs> Berkay. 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 Lan Berkay. Şş, Berkay. Alo Berkay.
Ananı sikeyim lan.
Berkay.
Ne oldu?
Videonun ismini Goley Bölüm on bir olaylı maç koyacaksın.
<sighs> Okey. Lan yüzde elli bir topa sahibim lan. Adam ol amına. Oynamayı öğren.
Kanka o bugu ben hiç sevmiyorum işte goleyde. Pas veriyorsun kaleciye, kaleci geri çekiliyor. Berkay yalnız Feli Feli
Oha ya! Fellaini'ymiş ismi de kutsal pezevengin.
<laughs> Melo'yu devirdi. Berkay yalnız Melo'yu devirdi adam, Melo'yu.
Ay amına koyayım.
Herhangi birini değil, Melo'yu.
Bak iterim lan seni maçta. Amına koyarım. Çıkışa gel çıkışa.
Çıkış mı var oğlum maçı?
Devreye devreye gel devreye.
Adamlar içmeye gidiyor.
Cristiano amına koyayım nasıl bir isim. Oha! Amına koyayım böyle mi yapılır? Ha güzel. Taktik çal.
A'ya basıyor.
Ah!
Ne gidiyor ya Mönchengladbach bak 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 bak.
Lan! Ay amına.
Mönchengladbach. Hoş aman tanrım dedi.
Gol! Gol lan!
Uzatma açık mı?
Ay, ne bileyim lan ben.
Açsaydık ben penaltılarda yenerdik.
Ha amına koyayım.
Ege'yi yendim orada penaltılarda. Bir kere penaltılara gittim aç.
Ay ay! Atamadı ki, atamadı ki.
Lan üç ikiymiş.
Gol mü sandın amına koyayım? Ben de ilkten gol sandım, o nasıl pozisyon lan? Hakeme bak. Offside mi dedi hakem? Out dedi.
Direkten dışarı çık.
Amına kodum çocuğu.
Ama oha ya.
Aşırtma attım. Lan kahveci sandım o adamı. Proto. Prototo.
Pro. Proto çok pro ya.
Broto, broto.
Bro.
Anam sikim. Aa, gel amına koyayım gel. Orospu çocuğuna pas atılmadan da geçilmiyor Fellaini. Mir bak e, şu adamı değiştir lan. Bak maç boyunca en korktuğum adam o.
Harbi mi?
Adam bir ara biz Mir'le maç yapıyorduk. Adam dokuz tane pozisyonu geri çevirdi amına koyayım. Öyle bir adam. Siktimin çocuğu. Hakaret ama oyunda söylüyorum.
Senin
Oynayışına soktumun.
ama senin gol büyük.
Amına koyduğumun çocuğu.
Senin frikik golü güzel.
Tabi lan. Siker atar.
Lan bari eyvallah de be. Az.
Oy oy oy. Ananı. Ya al işte ya. Şöyle oluyor ya, uyuz oluyorum. Adama pas veriyorsun, arkadan bir tane ibne geliyor. Hemen ayak atıyor. Hani.
Ayak atıyor. Omuz atıyor.
Ayaktan o. Hadi dikiyorum. Hadi gideceğiz, pozisyonun amına koyacağız hadi. Hadi başla. Ha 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 ananı sikeyim. Artı beş verdi oley be. Adamsın be. Sikeceğim değil mi bu?
Hemen bitecek.
Kahveci.